Arkadaşlar, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım. Erdem Yıldız, Marbaş Menkul Değerler Araştırma Uzmanı konu. Erdemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhabalar.
Öncelikle ne durumdayız? Borsadaki şu son durumu bize bir aktar.
Tabii yurt dışından başlayayım, sonra içeri gireceğim. Yurt dışında bir teknoloji rallisi var. Bu özellikle işte OpenAI'nin Nvidia ile AMD ile yaptığı anlaşmalarla beraber yukarı yönlü giden bir piyasa var. Yurt dışında hükümet kapalı ama hükümetin kapalı olmasını çok fazla piyasa önemsemiyor. Burada faiz indirim beklentisi ve işte teknoloji hisselerindeki alımlarla beraber yukarı yönlü devam ediyor o taraf. Hükümetin açılmasıyla alakalı henüz herhangi bir netleşme bir şey şu an için yok. Orada bir uzlaşı sürecindeler ama net bir gelişme yok. Bugün işte Mısır'da İsrail-Hamas sözleşmesi imzalanacak diye bekliyoruz bir de. Onun pozitifliği var. Gene Asya tarafında da aynı şekilde Japonya Başbakanı değişti. Japonya Başbakanı değişmesiyle beraber teknoloji hisseleri öncülüğünde bir alış var. Asya'nın geneli pozitif. Çin tatilden döndü. O da eşlik etti. Küresel böyle. Avrupa'ya baktığımızda da Fransa'da bir mali istikrarsızlık sebebiyle bir miktar hafif satıcılı seyrediyor. Ama orası da gene aynı şekilde yatay pozitif diyebilirim genel anlamda. İçeride de bizde 11.000 altında hareketler devam ediyor. Bizde teknoloji hisseleri çok fazla olmadığı için, yapay zeka odaklı bir tema olmadığı için bu güç temaya eşlik edemedik açıkçası. Ve işte Eylül enflasyonu geldi beklenti üzerinde. Ekim ayına girdik. Ekim biraz yoğun bir dönem siyasi anlamda. Jeopolitik haber akışları biraz daha yoğun olduğu için 11.000 üzerine geçemeyen endeks kısaca zorlanıyor diyebilirim. Bugün özelinde baktığımızda gene 11.000 altında ama genel anlamda bir miktar toparlanma belirtileri var. Bu da tamamen haber akışı kaynaklı. Bizden dolayı değil, küresel taraf biraz daha iyi olduğu için diye özetleyeyim.
Evet, güzel bir özet oldu. Ben de bu özeti bir ilave yapayım izninle. Japonya'da Merkez Bankası Başkanı'nın faiz artırıp artırmayacağı tabii ki yeni başbakanın politikalarıyla Japonya'nın ilk kadın başbakanı olacak ama daha başbakanlık koltuğuna oturmadı bu arada.
Hı hı. Evet. Evet, Takaichi. Evet, aynen. Ama şey yani <chuckles> adayı doğru.
Başbakan adayı Liberal Parti'nin başına geçiyor. İşte 4 gün sonra da bakalım başbakan olabilecek mi? Kendisine o detayı vereyim. Kendisini Margaret Thatcher'a çok sevdiğini ve onun gibi olmak istediğini, ona çok özendiğini, daha doğrusu onu çok beğendiğini, örnek aldığını, ah doğru cümleyi bulamadım.
Süper. Hı hı.
Onu kendine örnek rol model aldığını söylüyor. Ama o zaman Reagan gibi bir başkan vardı. Bu arada Amerika Başkanı Trump'a yakın bir isim. Meloni gibi aslında, İtalya Meloni gibi.
Hı hı. Güvercin bir isim, piyasa tarafından sevilen bir isim.
Evet ama bu tabii Çin'i çok rahatsız ediyor bu arada.
Evet.
Yani Çin'in Japonya'nın yeni başbakan adayından çok mutlu değil. Amerika yanlısı politikalar. Bir de bu arada Japonya Çin'i işgal ettiğinde yıllar önce Çin'i işgal ettiğinde orada ciddi bir soykırım yapılmış, katliam yapılmış. Bu katliamda ölen askerler var, generaller var, Japon generaller.
Hı hı.
Bu da her sene kutlanıyor Japonya'da. Japon yani şimdi yeni başbakan adayı da bu kutlama törenlerine her sene katıldığı için Çinlilerin de acayip tepkisini çekiyor. Böyle de minnak bir ayrıntı.
Süper detay.
İşin tabii şeyleri var, detayları var.
Evet. Hatta bu haber akışıyla beraber işte dolar endeksi, Japonya'daki hareketlilik altını da yukarı çıkarttı. Yani 3500 üzerine attı, 3700 gördü jeopolitik gelişmelerden sonra, Birleşmiş Milletler toplantısından sonra. 3700'ün üzerinde de zaten talep arttığı için en son hareketi de işte 4000'e doğru giden hareketi de tamamen ben biraz Japonya'ya bağlıyorum açıkçası.
Ki eğer faiz oranı artarsa, BOJ faiz oranını artırırsa Amerikan tahvillerinde bir düşüş olur.
Hı hı. Evet.
Bu Amerika'nın çok isteyeceği bir şey değil. Bu arada bir uzak doğuya gitmişken bir haber de ben vereyim.
Tabii.
Çin'in Merkez Bankası'nın rezervleri açıklandı. 3.3 trilyon 336 milyar dolarlık bir rezervi var.
Evet.
Ve altın rezervleri bunun dışında.
Evet.
Altın rezervleri bunun dışında.
Onda artarak devam ediyor.
Ve bu rezervlerin de yani şöyle söyleyeyim, 700 milyar doları ABD tahvili. Geriye kalan 2,5 trilyon doları tamamen dolar, euro ve sterlinden oluşuyor.
Evet.
İnanılmaz bir rezerv yani.
Yani kısaca işte ciddi bir rezerv ama yani Çin'den ne kadar uzak dursalar da, Çin'i rakip olarak görseler de Çin küresel sistemin bir numaralı şeyi yani.
Tabii 2030'da 30 trilyon doları geçecek büyüklüğü, ekonomik büyüklüğü.
Evet.
Diyelim, herkesin tabii his derdi hisse.
Evet. <chuckles>
<laughs> Şimdi Astor buralardan alım için uygun mudur demiş.
Şimdi Astor şöyle, geçtiğimiz haftalarda bir Astor'un toplantısı olmuştu. Analiz toplantısı, bunu geçtiğimiz yayında da söylemiştim. İlgi çok fazlaydı çünkü biliyorsunuz ki güç transformatörü üretiyor. Hikayesine baktığımızda da Astor'un enerji talebi arttıkça özellikle sadece Türkiye'de değil Avrupa ve Amerika üzerinde yapay zeka üslerinin kullandığı enerji ciddi bir enerji ve bu artarak devam eden bir talep. Hem bireysel kullanıcının hem de işte yapay zeka gibi üslerin kullanımı enerji talebini arttırıyor. Enerji tüketimi de artıyor. Enerji tüketimi ve talebin artması enerji şeyini arttırıyor. Kapasitesini arttırmaya yönelik hareketleri sunuyor. Şimdi burada enerjinin üretilmesi önemli faktör ama dağıtılması da çok önemli bir faktör.
Tabii.
Dağıtımı için enerji dağıtım altyapısına baktığımızda Türkiye'de de, Amerika'da da, Avrupa'da da enerji dağıtım altyapısı biraz yaşlı. Astor'un temel hikayesi bu. Enerji altyapısının yenilenmesi hikayesi var dünyada. Astor da önemli bir oyuncu. O yüzden biz beğenmeye devam ediyoruz diyeyim.
Peki bankacılık bu kadar düşmesi açığa satışları mı, satıştan mı acaba? Bankacılık sektörünü yorumlar mısınız demişler.
Bankacılık sektörü özelinde dördüncü çeyrekle beraber karlılıkta biz yavaş yavaş iyileşmeler göreceğiz. Onu öncelikle söyleyeyim. İkinci olarak da bankacılık, evet açığa satış büyük ölçüde önemli ama ağırlıklı haber akışları ve siyasi haber akışlarından kaynaklı fiyatlama oluyor. İşte en son Amerika gezisi olmuştu. Onunla beraber Halkbank eşliğinde yukarı yönlü bir hareket gördük. Sonrasında da beklenti karşılanamadı gibi oldu. Tekrar satış geldi. Tekrar pozitif haber geldi. Yukarı geldi, gitti gibi. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Dördüncü çeyrek, üçüncü çeyrek sonu ve dördüncü çeyrek başı itibariyle bankacılık tarafında biz beklentimiz pozitif, kamu bankaları ağırlıklı olmak üzere. Ama bankacılık tarafındaki bu sert hareketlerin temel sebebi en likit varlıklardan birisi borsada şu an için bankacılık. Hala geçmişte de böyleydi, günümüzde de böyle.
Tabii.
Herhangi bir yabancı fon ya da herhangi bir yabancı yatırımcı geldiği zaman likit varlıklarda pozisyon almaya çalışıyor. Bankacılık da bunun en önemli hisselerinden birisi. Onun için oradaki hareketleri buna bağlıyorum ben. Açığa satış da tabii ki de önemli.
Karton ve Kocaer sormuş Vedat Bey.
Karton, yani Kocaer önce söyleyeyim, sonrasında kartona gideyim.
Tabii. Tamam.
Şimdi Kocaer'de demir çelik sektöründen çok bağımsız bir şekilde ilerliyor. Demir çelik sektöründe yılın ikinci yarısında biz özellikle fiyatlarda bir toparlanma bekliyorduk ama dün mesela AB tarafıyla alakalı bir şey geldi. Dumping tarzı bir şey geldi %50.
O mesela Ereğli'yi etkiledi ihracat şirketleri.
Çelik ithalatında antidumping geldi ki ek vergi, yani o ciddi bir ek vergi.
Çelik ithal, evet, evet, aynen. Onu etkiledi ama Kardemir'de satış yedi mesela. Kardemir satış yemesine anlam veremedik. Çünkü Kardemir'in %98'i iç pazara satılan bir şirket. %2'si dışarı satılıyor ve de çok düşük Avrupa payı. Ama hani sektöre gelen genel negatif bir haber olduğu için onu da etkiledi. Şuna gelmeye çalışıyorum. Ürün fiyatları ya da bu tarz gelişmeler negatif. İşte bu gelen vergi Kocaer için negatif ama Kocaer negatif koşullarda bile biraz da ayakta kalmayı başarıyor. Nasıl başarıyor? Şöyle başarıyor. Ereğli bir emtia şirketi olarak düşünürsek, yani çeliği alıyor ve satıyor olarak düşünürsek Kocaer emtia şirketi gibi değil. Şirketler Kocaer'e geliyor, diyor ki benim çeliğimi işte burasını bük, burasını eğ, burasına vida at gibi, işte galvanizle gibi gibi biraz daha niş isteklerle geldikleri için işte birim başı ton başı FAVÖK 50 dolarlardayken bu sefer 100 dolarları 120 dolarları satabiliyor.
Çünkü daha katma değerli oluyor o.
Daha katma değerli, doğru.
Öyle olunca para da bize, para da şirketin artı hanesine yazıyor.
Evet. O yüzden şu an işte şirketin katma değerli ürün payı %45'lerdeyken 2030 yılına kadar bunu %70-75'lere çıkartacak. Önemli bir.
İşlenmiş demir.
Evet, aynen öyle ve kapasite artışı hikayesi de var. O yüzden biz Kocaer'i beğeniyoruz. Haber akışları negatif etkileyebilir ama sektöre göre defansif duruyor diye özetleyeyim.
Peki hemen şunu sorayım ben. Bu çelik ithalatına getirilen antidumping yani ek vergi, çelik kullanan sektörler mesela beyaz eşya sektörü çok kullanıyor bunu.
Hı hı. Evet.
Beyaz eşya sektörünü olumsuz etkilemez mi? Oradaki karlılıklar zaten çok düşük.
Evet. Yani olumsuz etkileyebilir ama ağırlıklı olarak
Hani yakın dönemde değil ama belki bu devam ederse
etkileyebilir. Hatta bakır fiyatları da gene aynı şekilde yukarı gidiyor. Yani emtia fiyatlarına baktığımızda bir miktar yukarı yönlü hareketler var.
girdi maliyetini artırır bu.
Girdi maliyetini arttırır ama şöyle, şimdi evet Avrupa'nın bize getirmiş olduğu şey vergi şöyle etkiliyor. Üretici tarafını etkiliyor ama ürün fiyatlarını ağırlıklı olarak Çin belirlediği için Çin'de bir arz fazlası var. Bir stok fazlası olduğu için arz yönlü fazlalık var. Talep de düşük olduğu için Çin'deki o negatif sektörel koşul ürün fiyatlarını biraz baskılıyor. Bunun için çok fazla fiyatlar yukarı gitmiyor. Fiyatların yukarı gitmesi üreticileri, yani işte Ereğli, Kardemir ya da Kocaer gibi şirketlerin karlılığını pozitif etkiler. Bu %50 vergi üretici tarafını negatif etkiler ama şey tarafını işte ham madde kullanan segmenti çok fazla hani üretici kadar etkileyeceğini söyleyemem. Evet etkiler ama ağırlıklı bu ham madde fiyatlarındaki artış biraz daha şey tarafıyla alakalı, Çin'le alakalı.
Hı hı.
Evet etkiler ama sınırlı etkiler diyebilirim.
Peki yıl sonu tahminimiz ne, borsa tahminimiz?
Ya bunu her zaman söylüyoruz. Biz dolar bazlı bakıyoruz. 3 dolar takibimiz kısa vade için 11.000 üzerinde kaldığı sürece Kısa vadeli al-sat denenebilir ama yıl sonundaki hedefimiz 3 dolar seviyesi. Orası da 12.600-13.000 civarı diyebilirim.
Akbank neden bu kadar dayak yemiş?
Akbank neden bu kadar dayak yemiş? Güzel soru. Yani Akbank özelinde bir şey yok aslında. Akbank da bizim bu arada takip ettiğimiz ve rapor çıktığımız bir şirket. Yani 86 lira hedef fiyatımız var. Ortamada %45-50 civarında iskonto var. Diğer tüm bankalarda olduğu gibi. Spesifik anlamda bir şey yok. Hatta şöyle söyleyeyim. <clears throat> Aylık bankacılık karlılık verileri açıklanıyor. Burada da gelen son veri pozitifti. Ama bir miktar fon çıkışı var. Biz günlük bültenlerde de paylaşıyoruz. Hani son 10 günlük işlemlere baktığımızda en son 10 günlük para çıkışlarında en çok Akbank'ı görüyorum son 2 haftadır. Fon çıkışı olarak özetleyebilirim. Ya da dediğim gibi yabancı çıkışı olarak özetleyebilirim.
Peki şişeyi sormuşlar.
Şişe özelinde ikinci çeyrek bilançosu iyi gelmişti. En iyi performansı göstermedi tabii ki de ama bir miktar toparlanma sinyallerini gösterdi. Orada da şöyle özetleyeyim. Şimdi çok güzel bir şey yaptı. Gider optimizasyonu yaptı ve gene o Kocaeli'de dediğimiz bu katma değerli ürünlerdeki payını arttırdı. Yani biraz yönelimini o tarafa doğru yaptığı için Avrupa tarafında da bir miktar toparlanma vardı. İçeride de gene bir miktar toparlanma vardı. O yüzden hani şu aşamada baktığımızda en kötü geride kaldı mı dersek büyük ölçüde şişe tarafında en kötü geride kaldı diyebiliriz. Ama bu da gene Şişe, Ereğli gibi büyük şirketler şimdi cam işi yapıyor. Evet ama birden fazla sektöre iş yaptığı için, iş hacmi büyük olduğu için ben bunu emtia şirketi gibi görüyorum. Yani küreseldeki sektörel gelişmeler, haber akışları, jeopolitik gelişmelerden etkilendiği için sektörler şişe de etkileniyor. O yüzden hani kademeli toparlanma bekliyorum. İkinci çeyrek toparlanma sinyalleri açısından iyiydi. Üretim rakamlarına baktığımızda da herhangi bir sıkıntı yoktu. Ben giderek iyi olmasını bekliyorum. İç tarafta da yılın ilk yarısı, ikinci yarısı ilk yarısından daha iyi olmasını bekliyorum. Çünkü bizde bir faiz indirim döngüsü hikayesi var. Talep yönü canlanma olabilir. Otomotiv sektörü, işte inşaat sektörü gibi gibi gibi. O yüzden şişe tarafında kademeli iyileşmeyle beraber bence kademeli pozisyon almak da mantıklı diyebilirim.
Doğaç.
Ya Doğaç çok ilginç. Şimdi otomotiv verileri geliyor. Doğaç'a bakıyoruz. Şimdi ürün portföyüne baktığımızda Doğaç şimdi üretici değil, araç distribütörü, araç perakende işi yapıyor. Şimdi portföyüne bakıyoruz. Portföyünde hani diyoruz ki Çin dominasyonuyla beraber Doğaç hasar alır mı acaba diyoruz. İlk çeyrek de aynısını, ikinci çeyrek de aynısını dedik ama hani burada araç satışlarına baktığımızda Doğaç üzerinde ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte şirketin gayet verimli yönetildiğini görüyoruz. Burada tabii ki de Skoda payı biraz daha iyi. Hani araç satışına bakıyoruz. Yılın ilk yarısında %13,5 arttırmış Skoda araç satışlarına.
Yani ciddi rakam. İkinci çeyrekte %24-25'lik artış var araç satışlarında. Onun için hani olabildiğince kötü giden sektöre rağmen diri kaldığını söyleyebilirim. Burada biraz daha takip ettiğimiz unsur şu olacak yılın ikinci yarısında. Faizin döngüsüyle beraber marjlarda bir miktar toparlanma, otomotiv sektöründe biz hareketlilik bekliyoruz ama Çin burada ana oyun değiştirici faktör. Neden? Çünkü Çin'deki fiyatlandırma, araç fiyatlandırması diğer araç üretici şirketlerin maliyetlerini de etkiliyor. Yani Çin 2 milyon araç satarken diğer Avrupalı bir üretici aynı kapasitede, aynı dolulukta aracı 2 milyona değil 3 milyona satabiliyor. Ama rekabet etmek amaçlı bir miktar fiyat kırıyor. Bu da marjları aşağı çekiyor gibi özetleyebilirim.
Değil mi?
Ama hani yılın ilk yarısını bence başarılı geçirdi diyebilirim kötü sektöre rağmen.
Evet. Ben otomotiv sektörünü mesela Doğaç özelinde holding olarak ya da işte Ford olarak, Otokar olarak ya da Tofaş olarak başarılı görüyorum.
Hı hı.
Bunlar 2026'da adından çok söz ettirecek 4 şirket gibi geliyor bana.
Evet.
Bu arada Coca-Cola'yı sormuş arkadaşlar.
Kola şöyle, şimdi biz Kola Efes grubuna baktığımızda şunu gördük yılın ilk yarısında. Şimdi ikinci çeyrekte satış hacmi %5 civarında artış gösterdi. İç pazar %5 artış gösterdi. Satış hacminde çok böyle bir sıkıntı yok. Satış gelirinde de %7 daralma vardı. Daralmanın temel sebebi şu: satış hacminde evet sınırlı bir artış var. Zorluk yaşıyor ama kolanın ürün sattığı coğrafyalara baktığımızda Pakistan olsun, işte Bangladeş olsun, Türkiye olsun ya da yakın coğrafyalar olsun, biraz oradaki jeopolitik gelişmelerden, makroekonomik zorluklardan gibi gibi, yani Türkiye gibi bizim yaşadığımız zorluklardan etkilendiği için sektörler ve talep. Bunun için kola biraz zorluk yaşıyor. Nasıl zorluk yaşıyor? Kola biraz burada tutunmak amaçlı fiyatlandırma stratejisini değiştirme yönüne gitti. Nasıl gitti? Yani daha rekabetçi, daha ulaşılabilir olmak amaçlı ilerlediği için çok fazla ürün fiyatlarına zam yapmadı. Zam yapmayınca satış hacimleri evet arttı ama gelir azaldı. O dengeyi tutmaya çalışıyor. Yani 2025 yılını biraz daha kola özelinde stabil ve hani hasar almadan atlatmaya yönelik ilerletmeye çalışıyor. Bir de Efes grubuna geçeyim. Efes grubunda da durum tam tersi. Bira satış hacminde gayet iyi bir gidişat var. Üçüncü çeyrekte de yüksek ihtimal iyi gelecek. Burada işte Kola Efes grubunda biraz da hani Efes'i ön plana çıkartıyorum. Ama Efes'i ön plana çıkartırken de Efes'in bir Rusya hikayesi var.
Bir kayyum hikayesi var.
Evet, doğru.
O kalkacak mı kalkmayacak mı?
Ya özetle şunu diyeyim abi, yani şirket büyük şirket, iyi yönetiliyor. İyi yönetiliyor ama işte satış yapmış olduğu coğrafyalardaki ekonomik zorluklardan kaynaklı, talepten kaynaklı bu yılı Kola ve Efes üzerinde geçiş yılı olarak düşünmek lazım ve şirketin Anadolu grubu, Efes, Kola üzerinde bir hikaye var biliyorsunuz.
Ben olsam orada Anadolu grubunun yerine yepyeni pazarlar bulurum kendime.
Baskı var. Evet.
Hiç Rusya pazarına ulaşmam. Sanki orası yokmuş gibi davranırım. Olursa da bonus olur. Onun çünkü düzelmesi öyle 3 ayda 5 ayda olacak bir hikaye değil.
Hı hı. Evet.
Yepyeni pazarlara yepyeni açılımlarla giderim. Güney Amerika'ya filan açılırım mesela, ne bileyim, çok da güzel ürünleri var.
Bana sorarsan bu şirket grubunda tüm kötü fiyatlamayı içerisine aldı.
Çin'e açılırım ben olsam bak. Çin alkol pazarında çok iyi.
Evet.
İthalat konusunda.
Olabilir.
Biz üzümlerimizi ne yapıyoruz? Bak bir bilgi daha vereyim sana. İster misin?
Ver abi.
<laughs> Bak, Türkiye'nin en çok yaş üzüm, dünyanın en çok yaş üzüm üreten ülkesi hangisi? Avustralya. İkinci ülkesi kim? Biz, Türkiye. Peki normalde ne beklersin? Bu üzümlerden, yaş üzümlerden şarap üretilmesini ve ihraç edilmesini beklersin.
Hı hı.
Çünkü katma değerli. Biri 1 liraysa öbürü 10 lira.
Evet. Doğru.
Yani 10 dolar, 1 dolara 10 dolar gibi düşün.
Hı hı.
Kilogram katma değer fiyatını. Şimdi biz üzümümüzü nereye ihraç ediyoruz biliyor musun? En çok ihraç ettiğimiz yer Avustralya.
Fransa falan. Aa,
Ya Avustralya kendi ürettiği üzümlerle birinci. Bir de bizim üzümlerimizi alıyor. Bunlardan şarap yapıp Çin'e satıyor. Hadi gel.
komik yani işte.
Ya işte trajikomik hikaye. Halbuki bizim Çin'e satacak çok ciddi ürünlerimiz var. Ama biz bunları maalesef beceremiyoruz.
Evet. Yani sadece şeye de bakmamak lazım bu arada. Yani evet teknoloji, yapay zeka, işte havacılık sektörü, otomotiv. Ya bu sektörler önemli de bizim çok önemli bir hikayemiz var.
Gıda, gıda. Tarım, tarım, hayvancılık.
Tarım ve gıda, hayvancılık burada biz ciddi fark yaratabiliriz ama
Biz o işte İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nı, o Etibob maden fabrikalarını hep Rusya'ya attığımız, sattığımız portakallardan, mandalinalardan, limonların paralarıyla yaptık.
evet,
Biz onlara onu verdik. Onlar da bize bu fabrikaları kurdular Türkiye'de, Cumhuriyet'in kuruluşunda.
evet. Hatta yani işte kaliteli ürünler, yani üretimden çıkan kaliteli ürünler de bize kalmıyor yani dışarı ihraç ediliyor yani.
Tabii.
Bunlar da çok konuşulması gereken şeyler.
Bak neler yapmışlar biliyor musun? Ordu'da fındığın kabuğunu, suyun temizlenmesi, toprağın temizlenmesi ve dezenfektasyon, yani suyu koyuyorsun içilebilir hale geliyor o su.
Hı hı.
Temizlenmesi konusunda fındığın kabuğundan katma değerli ürün yapmışlar.
Evet.
Amerika'da bademin kabuğundan Japonlara ekmeklik un yapıp satıyorlar.
Ya, evet yani
Düşün yani. Cevizin kabuğundan Fransa'ya parfüm malzemesinin ham maddesini satıyorlar.
bu da teknoloji yani bu da bir teknoloji.
Teknolojiyi işte tarımla, sanayiyle birleştireceğim.
Şimdi yapay zeka evet, şu an belki o yarışta gerideyiz ama hani belki gıda teknolojisi alanında hani önemli bir atılım olur, bir şey olur. O zaman gerçekten hani bu ülke kendine ek bir hikaye yaratabilir. Çünkü çok potansiyeli açık.
Çok teşekkür ediyorum Erdemciğim, verdiğin güzel bilgiler için.
Sağ olun.
Ben de sana katkı sağlamaya çalıştım. Arkadaşlar yarın haftanın son iş ve işlem gününde yine burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz gün ortasında. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza abone olursanız ve beğenileriniz, o kalpler biliyorsunuz değil mi? Matematiksel olarak bizi yukarıya doğru çıkarıyor. Abone olun ve beğenin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.